Şimdi biz Dubai'nin gelişimini şöyle görüyoruz. Önümüzdeki birkaç yıl inanılmaz hızla büyüyecek. Ve şöyle bir şey vardır. Gayrimenkulcüler bunu çok iyi bilir. Yani yatırımcı da bunu çok iyi bilir. İşte artık ederini bulmuştur. İşte rakam artık sondur. Atıyorum Londra'da alabileceğiniz bir daireyi bu senede aldınız bir fiyattan. Bunun önümüzdeki beş yılı da eder fiyatı bellidir. Çünkü artık şehir oturmuş ve invest oturmuştur. Yani yatırım oturmuştur. Yatırım kendisini tamamlamıştır. Dubai böyle değil. Dubai sürekli kendine bir şey katıyor. İşte kasinoları açarak bir şey katıyor. İşte turizme farklı destek vererek bir şey yapıyor. Gayrimenkulde yaptığı atak bence dünyada yapılmış en büyük ataklardan bir tanesi. Düşünün, hiçbir ülkede devlet garantisi bu kadar hakim değil inşaat sektörüne. Diyor ki siz inşaata başladığınızda garantiniz devlet. Yani bugün Türkiye şartlarında bile ev alırken önce devlet garantisi olan projelere bakıyoruz. Ne yapıyoruz? Emlak konuta bakıyoruz. Ne yapıyoruz? TOKİ'ye bakıyoruz. Niye? Biliyoruz ki o proje tamamlanacak. Çünkü devletin garantisinde. Dubai'deki bütün inşaatlar devlet garantisinde. Bu neyi sağlıyor? Projenin bitirmeme gibi bir şansı yok. Müteahhitin yarım bırakma gibi bir şansı yok. Ve her sene kendisine katma değer olarak devam edecek. E bir de alana baktığınızda, coğrafyaya baktığınızda, Dubai'nin bulunduğu coğrafyaya baktığınızda, evet, deniz ulaşımı, hava ulaşımı, kara ulaşımı, ulaşım anlamında çok inanılmaz bir yer ve gelişmekte oluyor. Sürekli kendisine bir şey katıyor. Şimdi Londra merkeze yeni bir şey katamazsınız ama Dubai'deki alana yeni bir şey katabiliyorsunuz. Çünkü stratejisi tamamıyla ben dünyanın en şehrini yapmak istiyorum. Enler bende olsun. En iyi alışveriş merkezi bende. En büyük bina bende. En iyi firma bende. En iyisi. Yani dünyanın enlerinin olduğu bir yer düşünün.